Merhabalar, Lezzet Tarifi kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim tavuklu bezelye yemeği. Hem tam kıvamında hem de çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Burada üç yüz gram kadar tavuk göğsüm var. Burada yazdan hazırladığım bezelyelerim var. Bir su bardağı, iki adet patatesim, bir tane soğanım, bir domatesim, bir havucum var. Şimdi tavukları küp küp olacak şekilde doğrayacağım. Evet, tenceremiz içine üç yemek kaşığı zeytinyağım var. Zeytinyağım ocağa alıp ısı-, ısıtacağım. Daha sonra, e, küp küp doğradığım tavuklarımı içinde kavuracağım. E, yağım ısındıktan sonra tavuklarımı kattım. Tavuklarımın rengini dönünceye kadar bunları karıştırarak kavuracağım bu şekilde. Ben de bu arada soğanımı, havucumu ve patatesimi küçük küçük doğrayacağım. Tavuklarımız kavrulduktan sonra bir soğanım vardı. Yemeklik doğradım. Katıyorum ve beş dakika kadar kavuracağım. Şimdi de küp küp doğradığımız bir tane havucumuz vardı. Havucumuzu da katıyorum. Bir dakikalığına bunu da kavuruyorum. Evet, bezelyelerim var. Bir su bardağı ve bezelyelerimi katıyorum. İki tane küçük patatesim vardı. Bunu da katıyorum. Bunları da bir dakikalığına önce çeviriyorum. Üzerine bir yemek kaşığı salçam var. Salçamı katıyorum. Ve bir tane domates vardı. Onu da küçük küçük doğradım ve bunları kavuruyorum. Yemeğimiz daha lezzetli olsun diye içerisine bir yemek kaşığı tereyağı katıyorum ve baharatlarını katacağım şimdi. Bir tatlı kaşığı tuzumu ve bir tatlı kaşığı pul biberim var. Bunu ve bir çay kaşığı karabiberim var. Bunu katıyorum. Siz isteğinize göre baharatlarınızı artırabilir veya azaltabilirsiniz. Tereyağım eriyinceye kadar karıştıracağım ve suyunu ilave edeceğim. Şimdi sıcak suyum var. Sıca-, sıcak suyumu ilave ediyorum. Üzerine geçecek kadar olacak. Yaklaşık üç buçuk su bardağı suyumu kattım. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısacağım ve şöyle on beş yirmi dakika sonra pişmiş olacak. Tavuklu bezelye yemeğimiz pişti. yirmi dakika sonra altını kapattım. Patatesimiz, bezelyemiz yumuşadı mı tamamdır. Serviste görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi harika bir yemek oldu. Tavukla bezelye çok lezzetli oluyor. Daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle kıvamı da çok güzel oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomuz buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için Lezzet Tarifi kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Yeni ve farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.